Evet arkadaşlar, bugün Five Nights at Freddy's 3 oynayacağız. Part 2. Çok korkuyorum. Ben oynadım ve karşıma çıktı ve video bozuldu. Bunun sayesinde.
Benim sayemde.
Tamam.
Ben sayamadım, yalancı.
Tamam, oynayalım.
İndi yenə qışqıraram.
Oo, yine.
İndi yenə qışqıraram, video
Dur. Elim titriyor. Anne, anne. Anne.
Birinci günde hesap olmuş.
Evet. İkinci gün başlıyor.
Birinci günde otursan çay içsen.
Bu ne ya, açılmıyor.
İnsanlar gönlü yok olmuyor.
Hayır. Hayır. Korkuyorum. Çok çabuk çıktı bizde. Anne. Anne. Anne can anne.
Arkadaşlar, Five Nights Freddy's 3 bu.
Evet.
Sakın bir falan sanmayın. 3. Golden Freddy var.
Tabii ki bizim paramız yok amına koyduğum.
Ama kontürümüz gidiyor.
Hello. Amına. Yok. Yok amına. Yok amına. Yok.
Error demedi.
Evet. O zaman bu taraflıktaydı. Dur dur dur, bu taraflıktaydı.
Kamera harap oldu orada demek ki.
Yok yok.
Sen bunu.
Sen bilmiyorsun. Sen amatörsün.
Ben 5.
Dur.
Gecede.
Aa diyorum, aa diyorum. Yok yok, karşıma çıkamazsın. Amına amına orospu amına.
Kırdın ha, video performansı.
Tamam. Ama da yine karşıma çıkacak.
Korkma değil mi?
Ya ne de korkuyorum, biraz çıkır.
Çıkma.
Neden bu kadar çabuk çıkıyor arkadaşlar? Ayaklarım.
Kapını açık koyupsun valla.
<laughs> Ama ben olsaydım buradan kaçardım. Ulan video açılmıyor. Bir dakika arkadaşlar, bir şey oldu.
Ve error verdi bir şey.
Hepsine error vermedi. Açılmıyor.
Havalandırma error'ı.
Açılmıyor. Arkadaşlar ne oldu bilmiyorum.
Error'a bak bir
Oo, ventilation error. Video girme. Ha, ama yapamıyorum, evet.
Nefesin yok diye onu açabilmişsen.
Hayır arkadaşlar, karşıma çıkmayacak. Orospu. Orospu. Arkadaşlar bilmiyorum. Hayır. Hayır arkadaşlar. Amına sokuk. Sok kolu sokuk. Video girmiyor. Hayır, karşıma çıkacak. İyi orospu. Karşıma çıkacak. Amına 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 amına. Biliyorum burada öleceğim ve part 3 gelmeyecek. Ama bu yine de özel video.
Nerede korksan?
Hayır arkadaşlar, ben çıktım. Ben çıktım. Arkadaşlar, bu yüzü tanıyor mu? Bu Emmoğlu Sultan Emi. <laughs> Bu ne? Bu kim? <laughs> Bok yiyor. Bok çuvalı bu.
Oyun bok oldu.
Bok çuvalını gördünüz mü arkadaşlar? O bok çuvalıydı.
O tam
Ulan yüreğim ağzıma iniyor. Yüreğim ağzına iniyor.
Tam bir soku. Vermen onu.
O ayağım ayağım ayağım. İnşallah error vermemiştir arkadaşlar. Bu kadardı.